Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mega Noob Simülatör oynuyoruz. Oyunu oynamıştım ben doğrusu. Arkadaşlar oyuna giriyoruz. Oyun açılıyor. Açılmıyor. Heh, tam açıldı. Yani yükleniyor şu an. Arkadaşlar ben bu oyunu yani oynamıştım. Videosunu çektim mi hatırlamıyorum. Şu an yükleniyor da. Şu an arkadaşlar bekliyorum. He, tamam yükleniyor. Hala yüklenmiyor. Ne zaman bekleyeceğim ya? Hala bekliyorum. He, tamamdır. Oy. Arkadaşlar ben bu oyunu oynamıştım. Yani bu kadar güçlüyüm ben. Ben oyunda bayağı güçlüyüm arkadaşlar. Bu oyunu oynamıştım çünkü. Hemen Allah aya fırlayayım. Uzaya fırlayayım. Arkadaşlar bu oyunu bilenler varsa burada şurada yanardağda bir tane boss var. Doğrusu ben onu yenmiştim. Aslında bir daha yenebilirim. Onu bir daha yeneceğim. Çünkü artık çok kolay ya. Onu bir yeneceğim. Artık buralardan geçmem lazım. Ben buralardan geçebiliyorum. Ben de üstünden atlarım arkadaşlar. Ya, doğru atlanılmıyordu. Tamam ben de birilerini yeneyim. Birazcık para kasmam lazım. Neden? Ha tamam oldu. Nedense arkadaşlar şuradan gözükmedi gibi ya. Şu bakanları biraz yeneyim de ben. Merhaba bakon. Bay bay bakon. Ha, bir şey alabiliyormuşum. Yok istemem. Hemen buradan Allah. Küçük Noob adası ne? Şimdi arkadaşlar şuraya gideceğim. Şu yanardağ'a. Bam. Piçu. Şimdi arkadaşlar hemen şu yere gideceğim. Oradaki boss'u yeneceğim. Koş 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 koş. Buradan geçtim. Şu an dümdüz. Hop buradan. Buradan da geçmiştim. Buradan da geçebiliyorum. Yani şuradan geçebilirim aslında. Hop bam. Burada daha güçlü bakonlar var ama bunlara tek atıyorum. Gel buraya kaçma. Bam.
Arkadaşlar ben buraya da gitmiştim. Gökyüzü Vadi. Ama ben onun yerine şuraya gideceğim. Boing. Allah bayağı bir fırladım. Hop. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben tabii ki de şuraya gideceğim. Burada çok güçlü bir tane boss var. Ama saldırmıyor bize. Hemen buranın en üstünde. Şimdi arkadaşlar hemen oraya çıkacağım. Buradan. Burada bayağı bir güçlü olanlar var. Ben de onlara benziyorum. <laughs> Bam. Ama bunlar da bir korkuyor ya. Neyse bay bay. Şimdi arkadaşlar hemen yukarıya çıkamıyorum. Çok atladım, çok gittim. Şimdi arkadaşlar hemen şuradan da atladım. Ondan sonra buradan şuraya atlayacakmışım. Buradan şuraya atladım. Buradan da arkadaşlar şuraya atladım. Buradan yine oraya atladım. Arkadaşlar burada çok güçlü bir tane boss var. Saldırmıyor bize. Ve korkuyor. Hep yerinde duruyor yani. Ama bizden büyük. Böyle çok para veriyor arkadaşlar. O kadar da güçlü değilmiş aslında. Hop yendim. Bayağı bir para veriyor. Güzel güzel. Tamamdır. Ben arkadaşlar asıl şuradaki boss'a gideceğim. O, Allah düşüyorum. Hop bam. Hemen. Arkadaşlar ben asıl şuraya gideceğim. Şuradaki yanardağ'a. Doğrusu ben oraya gitmiştim ama oraya bir daha gideceğim. Hop. Buradan. Buradan da şuraya atladım. Havada böyle bam diye vuruyor. Tamamdır. Şimdi buradan geçeceğim. Şuradan hemen geçelim. Buradan bile geçmeme yok zaten. Ola düşeceğim. He tamam. Buradan tam. Buradan tam şuraya. Hop. Buradan şöyle. Buradan böyle geçelim. Buradan geçebiliyorum yani. Buradan hemen geçtim. Arkadaşlar buradaki şeyleri deyince ölmüyoruz. Ben hemen şuradan geçebilir miyim acaba? Ama buradan yok geçemiyorum ya.
Şimdi yok. Tamam, ben buradan normal bir şekilde geçeyim o zaman. Ne zaman kaldı ya? Bayağı bir de büyükmüş. Tamam, az kaldı, az kaldı. Ve buradaki boss'u yeneceğim. Doğrusu yenmiştim, kolay. Geldim mi? Aha, geldim. Yani arkadaşlar normalde buradaki boss artık bana kolay. Burada bir tane noob var. Hop bam. Gel buraya. Bunlara tek atamıyorum ama. Şimdi arkadaşlar şuradaki boss yeneceğim. Yani arkadaşlar yenebiliyorum ama bir daha yeneceğim. Merhaba bakan boss. Seni yenmiştim ama bir daha yeneceğim. Öyle gülüyor. Boşuna gülüyor. Çünkü ben ondan daha güçlüyüm. Onu yenmiştim arkadaşlar. Bu oyunu oynarken hadi vs. Hadi gel vs. Ben daha kaslıyım. Allah ha. Gel buraya. Lazer. Al. Al. Oy. Gel buraya. Senden daha güçlüyüm ben. Neredesin? Gel şuraya. Bayağı bir vuruyorum. Aha. Yani arkadaşlar artık bu çok kolay be. Bu lazer pastırma mıdır nedir işte. Çok kolay artık. Şimdi benim canımdan daha çok canı var ama şimdi tek vuruşta yani arkadaşlar kolay. Kolay ölüyor artık bu. Ben kazandım. Hadi bay bay. Ve öldü. Ama burada öldü mü anlamadım ki. Belki de ölmüyor yani. Evet. Burada bu da Kral Bacon. Bacon işte. Bu da bossları. Ya sanırım bu boss. Ve ben boss'undan bence daha güçlüyüm ya. Ben de boss gibiyim. <laughs> Şimdi Hemen arkadaşlar. Bu sefer arkadaşlar uzaya çıkacağım. Oyunda uzaya. Hop bam. He, öldüm. Burada yeniden doğum var. Kilitlendi mi? Neden? Neyse. Arkadaşlar size ne kadar hızlı büyüyebileceğinizi göstereceğim. Çok hızlı büyümenin bir yolu var aslında. Burada bu portal var ama araba yolculuğuymuş. Doğrusu bu değil. Hemen şuradan. Arkadaşlar. Ha, buradan değil. Arkadaşlar buraya giriyorsunuz. Bu portaldan geçiyorsunuz. Oralarda birazcık noob'lar var. Onlarla çok hızlı büyüyebiliyorsunuz. Doğrusu ben şuradan geçeyim. Şimdi şuradan ben hemen uzaya çıkacağım. Oyunda. Şurada uzay hemen uzay yaşam 2 diyor. Benim 3 mü var? Çarpan diyor bende. Neyse bir geçeyim. Geçmeye çalışayım. Geçebiliyor muyum ki? Ha tamam, geçebiliyorum. Tamam. Şimdi arkadaşlar buradan hemen uzaya çıkalım. Buradan şimdi hemen uzaya çıkıyor. Buradaki arkadaşlar burada da boss var. Böyle kılıçlı. İşte bu boss bu. Şimdi arkadaşlar hemen girdi. Allah. Heh. Burada damlalar var hemen. Bunları aldım. Satın alındı, satın alındı. Tek şu alınmamış. Ve tamam bunu da, ha şunu da almışım. Tamam şunu da aldım. Ve baştan bir daha. Tamam. Bu sefer daha da güçlü olanlar da var. Aha. İşte Katana'nın falan. Katana'nın olduğu yere geldik. Aha. Biz şu an ışınlanıyoruz. Hadi Katana'nın ne işte. Katana'nın olduğu yere. Katana tutan işte. Uy, aha. İşte bu katana tutan. Katana tut. Aha. Ben bunu arkadaşlar hiç bunu yenmemiştim ben. Daha yeni yeneceğim. Ne bu? Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar bu ne şimdi? Nereye girdi bu? Uzaya falan girdi. Ne bu şimdi? Dur. Reset yapacağım. Şimdi arkadaşlar az önce ne olduğunu anlamadım. Hala bir şey olmuyor.
Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz eğer abone olup like atmayı unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.